Buyurun.
Bu akşam aldığımız bir haberle çiftçilerimiz buruk bir akşam geçirdiler. Şu anda Mısır'dan ülkemize ithal edilen bir çilek var. Ne yazık ki Anamur'da, Bozyazı'da, Silifke'de, Erdemli'de çilek üretilirken bu nasıl bir anlayış, bu nasıl bir düşünce, bunun farkında değiliz, yani bilemiyoruz bu nasıl oluyor. Şu anda çiftçilerimiz 365 gün mücadele vererek bir çilek üretimi yapıyor. Ama ne yazık ki tam sahaya inip üreticiler tüketiciye çileği sunacağı anda yurt dışından, Mısır'dan ülkemize çilek getiriliyor. Ben buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Ya buna bir dur dememiz gerekir. Bunun önüne geçmemiz gerekir. Yani bu çilek bu ülkede üretilmiyor mu? Bu ülkeye çileği ithal eden arkadaşlarımızı da biliyorum. Hem aynı bölgeye gelecekler, bu Türk tarımına destek veren çiftçiden ürün alacaklar. Sonra da utanmadan, arlanmadan yurt dışından bizim kendi ülkemize, kendi şehrimize ithal çilek getirilecekler. Bu ayıptır. Yani ben buradan İhracatçılar Birliği'ne de sesleniyorum. Lütfen bu konuda yerli üreticimize sahip çıkalım. Binbir emekle, binbir masrafla bu çilek yetiştiriliyor. Ama ne yazık ki üretici ürettiği çileği ürün tüketiciye sunacağı anda yurt dışından geçen yıl olduğu gibi Mısır'dan bu yıl yine çilek geliyor. Ben bu getiren arkadaşlar da bizim bölgemizde yaşıyorlar. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. Aynı coğrafyada yaşıyoruz. Aynı dili konuşuyoruz. Ya biraz insanda arlanmak gerekir. Her şey para değildir. Buradan isimlerinizi de tek tek biliyorum. Eğer bizi daha çok zorlarsanız isimlerinizi de tek tek açıklayacağız. Ya el vicdan, siz bu üreticiden de ürün alıyorsunuz. Yani üretici bu ürünü üretecek, tam tüketiciye sunacağı anda biz seviniyoruz. Artık çilek ürünü de piyasaya girdi. Turfanda çileğimizi piyasaya sürdük diye. Ne yazık ki Mısır'dan bu ithal çileği hem de bizim kendi bölgemize getiriyorsunuz. Şayet ticaret yapacaksanız başka yerde yapınız. Bu çileği Mısır'dan alın, başka ülkelere sevk edin. Üretimi var olan çiftçimizin binbir emeklerle üretmiş olduğu çileği bugün bizim ülkemize, hatta ve hatta üretim bölgesinde pazarlama yapmak Buna söyleyecek ben söz bulamıyorum. Lütfen bizleri zorlamayın, üreticiyi zorlamayın, oda olarak bizi zorlamayın. Buna bir an evvel yetkililerin cevap vermesi gerekir. Ben bugün bu haberi aldıktan sonra ulaşabildiğim bölge milletvekillerimize bütün bilgileri aktardım. Umarım en kısa sürede bu işe son verilir. Çilek üretimi bölgemizde Anamur ve Bozyazı'da henüz daha yeni başladı. Ağustos ayından bu tarafa üreticimiz tarlasında tarla hazırlıkları, fide ekimi, ilaçlama, gübreleme, bugün hemen çileğini toplayacak, piyasaya sürecek. Hemen balyoz gibi Mısır'dan tüketiciye çilek sunulacak. Artık bu üretici Turfanda döneminde bu ürünü satamadığı zaman ne zaman satacak? Yetkililerin bir an evvel buna cevap vermelerini istiyoruz. Üretimimiz, Tarım Bakanlığı üreticilerimizi desteği yok. Yurt dışından gelen çilek o devlet tarafından üreticisi destekleniyor. Ancak bizim üretimimizdeki aroması, lezzeti, tadı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Biz bu konuda çok iddialıyız ama geçenlerde avokado da getirildi bu ülkeye. Tadı, lezzeti, aroması olmayan avokado da getirildi. Şimdi de çilek getiriliyor. Çiftçi bunu üretmeyecek mi? Her şeye rağmen üretime devam eden çiftçimizin önündeki bu engeli bir an evvel kaldırılması gerekir. Bizim çileğimizin aroması, lezzeti, tadı, kalitesi dünya ile yarışıyoruz. Ama tadı, lezzeti, aroması olmayan Mısır'dan gelen çilek bizim piyasamızı bozuyor. Buna bir an evvel engel olunmasını istiyoruz.
Burada başkanıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi çiftçi olarak bizim arkamızda durması çok güzel bir şey. Keşke başkanım kadar büyüklerimizin de bizim arkamızda durmasını bekliyoruz. Başkanımı yalnız bırakmasınlar. Biz çiftçi olarak gerçekten çok mağduruz. İşçi maliyeti olsun, ziraat maliyeti olsun, ona benzer çok maliyetimiz artık ama Turfandaki yetiştirdiğimiz malların karşısına bir mısır malıyla karşı karşıya gelirsek hem başkanım zor durumda kalıyor. Biz çiftçi olarak çünkü şikayetle gidiyoruz. Başkanım bizim durumumuzu çözüverdi. Burada başkanımın arkasında da sayın büyüklerime buradan sesleniyorum. Biz sahipsiz miyiz sayın başkanlarım, sayın milletvekillerimiz? Biz yalnız mıyız? Biz hangi ülkenin vatandaşıyız? Biz Mısır'dan gelen çileklere karşıyız. Lütfen rica ediyoruz buradan. Eğer ilgilenirseniz şimdiden teşekkür ediyorum. İlgilenmezseniz de biz elimizden gelen sesimizi duyurabildiğimiz kadar duyurmaya çalışacağız. Ama biz çiftçiyiz, bizim elimizden tutun lütfen rica ediyorum.
Biz istiyoruz ki hep üretelim. Sizler de bu konuda katkınızı alın. Biz dışarıdaki gelen mısır çileklerine tepkimiz büyüktür. Bizim Turfan'daki yetiştirdiğimiz meyvelerimizi ikinci plana atılması, her zaman, her yıl bu iş yapılıyor. Bizim canımızı acıtıyor. Biz koca yaz, Ağustos ayından beri biz buna emek çekiyoruz, mücadele veriyoruz. Lütfen sayın büyüklerim, biz yalnız değiliz, bizi yalnız bırakmayın. Biz mısır çileğini Türkiye'de istemiyoruz. Tepki gösteriyoruz.
İnadına üretim, inadına üretim, inadına üretim.